Arkadaşlar merhaba. Aklıma gelmişken hemen söyleyeyim. Birçok mailde, mesajda gelen sorulardan bir tanesi de leylandilerin iç tarafındaki kurumalar. Bakın arkadaşlar, bende de var. Şurada da kuracak bakın. Bunlar e, rüzgardan ya da çok sıcaklardan bazen bitki kendi kendine arkadaşlar bunları kurutuyor. Bakın şuralarda da var, görmüş olduğunuz gibi. Bunlar sıkıntılı değil. Zaman zaman e, leylandiler, ağaçlar bunları atarak yenilerini çıkartabiliyor. Bakın iç kısımlarda da bende de kurumalar var. Önemli olan her zaman diyorum şu, bakın görmüş olduğunuz gibi yan ibreleri, sürgünlerin uçlarının yeşil olması, görmüş olduğunuz gibi üst kısımlarının liderlerinin yeşil olması. Bakın yanlar hep görmüş olduğunuz gibi son derece sağlıklılar maşallah. Bunları Nisan'da şuralardan vurmuştum. Hemen reçine yapmış görmüş olduğunuz gibi. Su kaybını engellemek için hemen yanındaki ibreler uzamış. Arkadaşlar dediğim gibi iç kısımlarındaki bu şekilde yoğun gibi gözüküyor ama bunlar genellikle yaprak dökmediği için zaman zaman bu şekilde fazla e, mineral falan biriktiği zaman atıyorlar bunlar, döküyorlar. İç kısımlarındaki bu az önce göstermiş olduğum gibi kurumalar gayet normal. Hiç panik yapacak bir durum yok. Son derece sağlıklı. Şimdi içeri tam girdiğiniz zaman bakın şu aralarda mutlaka kurumalar oluyor arkadaşlar. Ee, buradaki sıkıntı şöyle olabilir. Ee, ibrelerde kurumalar varsa alt taraflarda, altlardan yukarı doğru çıkıyorsa o zaman büyük problem. Ya da e, iç kısımlarda çok çok fazla, yani şu üç kısımlara kadar kuruma varsa bunlar e, yağışlardan sonra oluyor arkadaşlar. Çok yağışlardan sonra oluyor. Kurumadığı için mantar oluşabiliyor. O yüzden mantar ilaçları atmak gerekebiliyor. Ama her zaman önlem iyidir. Ee, Nisan ayında, yani Nisan'ın sonu gibi mutlaka gülleci bulamacı atabilirsiniz. Ee, Nisan başında iç kısımlara bordo bulamacı atabilirsiniz. Bunlar önlem arkadaşlar. Hasta olmasını engelliyor. Bahçenize bordo bulamacı atmaya başladığınız zaman bu leylandilerin iç kısımlarını atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama mutlaka sabah erken saatlerde ya da gece geç saatlerde, yani güneşin battığı zamanlarda atarsanız daha sağlıklı olacaktır. Hepinize sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.